Merhaba arkadaşlar, bugün Unity'de zaman işlemlerini göreceğiz. Zaman işlemleri sayesinde zamanı bir değişken gibi kullanabileceğiz. Şimdi gelin zaman işlemleriyle ilgili kodların ne işe yaradığına bir göz atalım. İlk kodumuz time nokta time. Bu kod oyunun başlamasının ardından geçen süreyi öğrenmemizi sağlıyor. Öğrendiğimiz bu süreyi kullanarak oyun mekaniklerimizi zamana bağlı olarak tasarlayabiliyoruz. Time nokta delta time ise birlikte işlem yapıldığı değere sabit bir zaman aralığı değeri veriyor. Bunun ne anlama geldiğini bir örnekle açıklayalım. Update fonksiyonunun içerisine bir oyun nesnesinin beş birim hareket etmesini sağlayan bir kod yazdığımızı varsayalım. Bu kod yavaş bir bilgisayarda çalıştığında oyun nesnesinin üç birim hareket etmesini sağlayacaktır. Hızlı bir bilgisayarda ise bu hareket on beş birim olacaktır. Her iki bilgisayarda aynı hareketi sağlamak için update fonksiyonunun içerisinde time nokta delta time kodunu kullanacağız. Üçüncü kodumuz ise invoke. Invoke sayesinde bir fonksiyonu belirli bir sürenin sonunda bir kere çalıştırabileceğiz. Fonksiyonu bir kere değil de sürekli çalıştırabilmek için dördüncü kodumuz olan InvokeRepeating kodunu kullanacağız. Bu kod sayesinde belirlediğimiz sürenin sonunda çalışan fonksiyonumuz belirli zaman aralıklarıyla çalışacaktır. Bu çalışmayı durdurabilmek için ise CancelInvoke kodunu kullanacağız. Hadi gelin şimdi uygulamaya geçelim ve bu kodların kullanımına bir göz atalım. Uygulamaya geçebilmek için her zaman olduğu gibi Unity Hub'ı başlatıyorum. Unity Hub'ın başlamasının ardından Project sekmesinin altında bulunan New butonuna bir kere tıklıyorum. Açılan pencerede üç boyutlu bir oyun alanını seçtikten sonra projemin adına zaman ismini veriyorum. Create butonuna bir kere basıyorum. Editörümün açılmasının ardından kodlarımı taşıyabilmesi için her zaman olduğu gibi oyun alanında bir oyun nesnesi oluşturuyorum. Bunun için hiyerarşi panelinde sağ tıklıyorum. üç D Object kısmından küp seçeneğini seçiyorum. Oluşturmuş olduğum bu küpün Inspector panelinden Add Component dedikten sonra oluşturacağım kodun adını yazıyorum. Oluşturacağım kodun adı zaman. New Script diyorum. Create and Add diyorum. Kodumu düzenleyebilmek için kodun üzerine çift tıklıyorum ve kodun açılmasını sağlıyorum. İlk kodumuz olan time nokta time koduyla işe başlayalım. Time nokta time kodu hatırlayacağınız üzere bize oyun başladığından bu yana geçen süreyi veriyordu. Bu kodları update fonksiyonunun içerisine yazmam gerekiyor. Çünkü her saniye oyunun her karesinde yenileneceği için burada yer alması daha mantıklı. Konsola yazdırmak için debug log yazdıktan sonra debug log'un parantezleri içerisine time nokta time kodlarımı yazıyorum ve noktalı virgülle kodlarımı sonlandırıyorum. Kodlarımı oluşturduktan sonra kaydediyorum ve Unity'ye geri dönüyorum. Oynat butonuna basıyorum ve konsoluma bakıyorum hemen. Konsolumda her bir saniye oyunun başladığından bu yana geçen süreyi görüyorum artık. Oynat butonuna bir kere daha basıyorum ve konsolumu temizliyorum. Kodlarıma geri dönüyorum.
Şimdi ise oyun alanındaki küp nesnemizin hareketliliğini sağlayalım. Bu hareketliliğin her bir cihazda aynı çalışması için time nokta delta time kodlarını kullanalım. Update fonksiyonun içerisindeki kodları temizliyorum. Kodları temizledikten sonra GameObject yazarak işe başlıyorum. Çünkü üzerinde çalıştığım nesnenin hareketliliğini sağlamam lazım. Bu nesnenin transform bileşenine müdahale edeceğim için transform yazıyorum. Ardından eksenler üzerinde hareketliliğini sağlayabilmek için translate kodunu yazıyorum. Sonrasında ise parantezlerimi açıyorum. Bu parantezler içerisinde x, y ve z ekseni üzerindeki hareketlilik yer alacak. X ekseni üzerinde küpümü beş birim hareket ettirmek istiyorum. beş birim hareketin her cihazda aynı sağlanması için ise yıldız time nokta delta time diyorum. Y ve Z eksenleri üzerinde hareketliliği sağlamamak için sıfır yazıyorum onların yerine ve parantezimi kapattıktan sonra kodlarımı sonlandırmak için noktalı virgül kullanıyorum. Kodlarımı kaydediyorum. Unity'ye geri dönüyorum. Oynat butonuna basıyorum. Oynat butonuna bastıktan sonra küpümün X ekseni üzerinde beş birim hareket ettiğini görüyorum. Oyunumuzu yayınladığımızda bu hareketlilik her cihazda aynı şekilde canlanacak. Oynat butonuna bir kere daha basıyorum ve kodlarıma geri dönüyorum. Şimdi bir fonksiyonu belirli bir süre sonra çalıştırmak istiyorum. Bunun için invoke kullanacağım. Update fonksiyonun içerisine yazmış olduğum kodları siliyorum. Yeni bir fonksiyon oluşturuyorum. Fonksiyonumun adı merhaba olsun. Fonksiyonum ise konsola Unity yazdırsın. Fonksiyonumu oluşturdum. Şimdi bu fonksiyonu çağırma zamanı. Start fonksiyonun içerisine geliyorum. Invoke'un parantezleri içerisine tırnak içerisinde oluşturmuş olduğum bu yeni fonksiyonun adını yazıyorum. Fonksiyonun adını yazdıktan sonra kaç saniye sonra çalışması gerektiğini söylüyorum. üç saniye sonra çalışması için virgülden sonra üç F yazıyorum. Ve noktalı virgülle kodlarımı sonlandırıyorum. Kodlarımı kaydediyorum ve Unity'ye geri dönüyorum. Oynat butonuna bir kere basıyorum. Konsolumda üç saniye sonra bir kereye mahsus olmak üzere Unity yazacak. Görmüş olduğunuz üzere bir kere çalıştı. Oynat butonuna bir kere daha basıyorum ve konsolumu temizliyorum. Ben bir kere değil de belirli zaman aralıklarıyla bunun çalışmasını istiyorum. Onun için InvokeRepeating kodunu kullanmam lazım. Start fonksiyonunun içerisine yazmış olduğum kodları temizliyorum. InvokeRepeating yazdıktan sonra yine aynı şekilde parantezleri içerisine kodun adını yazıyorum. İlk virgülden sonra kaç saniye sonra çalışmasını istediğimi, ikinci virgülden sonra ise bu kodun hangi zaman aralıklarıyla çalışacağını yazıyorum. Noktalı virgülle kodlarımı sonlandırıyorum ve kaydediyorum. Unity'ye geri dönüyorum. Unity'ye geri döndükten sonra oynat butonuna bir kere basıyorum. Konsoluma baktığımda üç saniye sonra Unity yazısı gelecek ve Invoke'da olduğu gibi bir kere çalışmayacak. Sürekli belirlemiş olduğum zaman aralıklarıyla çalışacak. Oynat butonuna bir kere daha basıyorum ve konsolumu temizliyorum. InvokeRepeating kodumu CancelInvoke koduyla sonlandırabileceğimi de unutmayalım. Dersimiz bu kadardı. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.